Merhaba, bu videoda matcha çayından ve faydalarından bahsetmek istiyorum sizlere. Yeşil çayın öğütülmüş ve toz haline getirilmiş hali olan matcha çayı faydalarından mutlaka siz de biraz edinmişsinizdir. Toz çaylar arasında kendine has bir yeri olan bu lezzet Japon gelenekleri içinde oldukça önemli. Yetiştirilme süreci özel olan bu özel yeşil çay tozu ünlü Japon çay seremonilerinde kullanılmaktadır. Peki ama matcha çayının faydaları nelerdir? Antioksidan etkilidir, konsantrasyonu artırır, kronik hastalıklara karşı korurken karaciğer sağlığına iyi gelir, metabolizmayı hızlandırarak hızlı bir şekilde kilo vermenizi sağlar, kolesterolü dengeler ve kalp sağlığını koruduğu bilinen faydaları arasında yer almaktadır. Peki ama matcha çayının bunun dışında faydaları nelerdir? Matcha çayının faydaları arasında ilk göze çarpan antioksidan zengini bir yapıda olması, bu sayede de vücutta detoks etkisi oluşturması. Bunun dışında metabolizmanın hızlandırılmasına yardım etmesi de en çok e, kullanılan faydalarından bir tanesi. İçinde birçok vitamin ve mineral barındıran çay vücudun kendini yenilemesine destek olduğu bilinmekte. Aşırı yorgunluğa karşı iyi olduğu düşünüldüğü için özellikle gün bitimlerinde kullanılması halinde rahat bir şekilde uykuya dalmaya ve stresli bir yaşantınız varsa stresten uzaklaşmanıza yardımcı olmakta. Bunun dışında özellikle uzak doğuda sıklıkla kullanılmasının bir diğer sebebi ise cilt sağlığı için oldukça faydası olması, cildin daha canlı kalmasını sağladığı bilinen özellikleri arasında. Matcha çayı bildiğiniz üzere İbrahim Saraçoğlu gibi uzman isimlerin de olumlu e, baktığı çaylardan bir tanesi. E, sıklıkla önerdiği çaylar arasında yer aldığını biliyoruz. Yapılan çalışmalara göre matcha çayını düzenli olarak tüketen kişilerin kandaki kolesterol seviyesinin iyileştiği gözlemlendi ve özellikle de kötü kolesterolü yüksek çıkan kişilerin bir süre düzenli olarak bu çayı tüketilmesi doktorlar tarafından da tavsiye edilen e, niteliklerinden bir tanesi. Peki ama matcha çayı nasıl yapılır? Bir çay kaşığı matcha tozu, bir fincan sıcak su gerekli malzemeler arasında. Hazırlanışı, hazırlanışı ise, ise şu şekilde: bir kaseye bir fincan sıcak suyun yarısının ve matcha tozunun tamamının eklenmesiyle sonrasında bambu matcha çayı fırçası ile karışımı kıvam alıncaya kadar karıştırdıktan hemen sonra geriye kalan suyu ekleyerek e, hızlı bir şekilde tüketebilirsiniz. Çayın üzerine köpürünce servise hazır olacak anlamına geliyor zaten. E, Japonya'da matcha çayı hazırlanışı özel malzemeler eşliğinde ve kendine has seremonilerle birlikte yapılsa da şimdilerde e, bizim hızlı ulaşabileceğimiz ve hızlı tüketim e, ürününe ayak uydurabilmesi açısından bir e, bambu fırça ile hızlı bir şekilde yapılması sağlanıyor. Yine aynı lezzette tüketilebiliyor elbette. Sadece biz geleneksel usullere uygun yapmıyoruz. E, bunun dışında matcha çayını siz kullanıyor musunuz? E, farklı kullanım şekillerini biliyorsanız siz de benimle aşağıda bulunan yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.